Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir kontrol formu uygulaması yapalım. Burada bir araç kontrolü yapacağız. Aylık işte değerlendireceğiz. İyi, sorunlu, okey gibi buradan çekleri, işaretleri koyuyor olacağız. Bakınız bunun için bir öneri size. Buraya gelip işte değerlendirmek için 1, eksi 1 ve 0 gibi değerlendiriyoruz. Bunun üzerine gelip bir özel biçimlendirme, işte isterseniz sağ tıklayarak gidelim. Hücre biçimlendirden isteğe uyarlanmış custom format. Buraya gelip biliyorsunuz burası pozitif negatif sıfırdı. İyi, ondan sonra istediğinizi yazarsınız. Sorunlu, problemli artık neyse istediğiniz durum ve okey diyelim durumu gibi bir şeyi yapabilirsiniz. Evet, aslında 1 eksi 1 0 yazıyor. Buraya geldik. Bakınız bir veri doğrulamadan liste kutusu koyacağım bu alan üzerine. Liste, burasını gösteriyorum. Tamam. Ve 1 0'ı değerlendirmek üzere de 1 0 eksi 1'i değerlendirmek üzere bir koşullu biçimlendirme. Biliyorsunuz zaten pozitif negatif bunun üzerine çalışan bir şey. Açtığınızda iyi, ondan sonra açtığınızda sorunlu, açtığınızda okey. Tabii bir şeyi atladık, hemen düzeltelim. Ne yapacaktık burada? Simgeleri, yalnızca simgeleri göster diyeceğiz. Onu da şöyle yapalım. Böylelikle bakınız sadece işte iyi diyoruz, o yeşil geliyor, sorunlu diyoruz, kırmızı geliyor ve okey diyoruz, sarı geliyor. İstediğimiz ayı istediğimiz durumda yapabiliyoruz.